Bize implant nedir? Kısaca bahsedebilir misiniz acaba?
Evet, e, implant e, son zamanlarda mesleğimiz için e, ve mesleğimizin maksimum derecede faydalı uygulamamız için e, yapılmış en güzel icatlardan e, biridir.
Hı hı.
Çünkü implant e, öncesinde veya implantın az kullanıldığı, zor kullanıldığı dönemlerde hareketli protezler, yani ağız içinde oynayan ancak vakumla çeneye tutunan e, protezlerle hastalarımız e, gıdalarını tüketebiliyorlardı ve yemeklerini yiyebiliyorlardı. E, tabii ki sabit bir protezle hareketli protez arasında ciddi derecede e, çiğneme e, farklılığı var. E, implantlar e, diş kökleridir aslında bir çeşit. Yani e, gerçek bir ağızdaki diş kökünü taklit eden e, teknolojik parçacıklara implant diyoruz.
İmplant diyoruz.
Yani bu implantlar e, çene kemiğinin içine diş kökü gibi gömülerek kök görevlerini görüyorlar.